Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzelliği paylaşıyorum. Çok güzel. Yapım aşaması da şahane. Bir o kadar da üretken bir model. 3 ve 3'ün katları olarak gidiyor. Altına ben lastik uygulamadım size modeli göstermek için. Çok basit, basit bir sıradan oluşan bir model. Arkasından da bir kere düz gidiliyor bütün ilmeklerde. Hepsi bu kadar. Tek sırada oluşan çok güzel bir model. Şu şekilde tutayım. Bebek battaniyelerine, bebek örgülerine, yeleklere, hırkalara, kazaklara, süveterlere, atkı, bereye çok güzel kullanılan bir model. İstediğiniz örgüde kullanacağınız bir model yani. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada bir tane ters ilmeğim var. Şu şekilde 3 taneden oluşuyor ilmeğimiz, ilmek sayımız. Arada da bir tane ters ara ilmeğimiz var. Şimdi hanımlar şurada sadece tek yapacağımız şey 1, 2 ortadaki ilmeğin şurada kabarık gözüken yerden bir ilmek çıkarmak. Onu sağ şişime aldım örmeden. Sonra şu şekilde bir düz, iki düz ve 3 düz ördüm. Sonra ikinci ilmekten çıkardım ilmeği 3 ilmeğin üstünden atlatıyorum. Arada bir tane ilmeğim vardı. Ters ilmeğim. Tekrar bakın 1, 2. İkinci ilmeğin şu kabarık olan yerinden bir ilmek çıkartıyorum. Çekiyorum. Bir tane düz ördüm. İki tane düz ördüm. Üçüncüyü düz ördüm. O kabarık yerden çıkardım bir ilmeğimi alıyorum sol şişimle. 3 tane örmüş olduğum düz ilmeğin üstünden atlatıyorum. Bir tane ters ara ilmeğim var. Yine şu kabarık yerden bir tane ilmek çekiyorum. Sonra bir düz, iki düz, üç düz örüyorum. Kabarık yerden çektiğim ilmeğimi de 3 tane örmüş olduğum ilmeğin üzerinden atlatacağım. Bu şekilde. Tekrar ara ilmeğim ters. Bir tane ilmeği çektim. Bir düz ördüm. İki düz ördüm. Üçüncü düz ördüm. Çektiğim ilmeğin de 3 tane ilmeğin üzerinden atlattım. Bir tane ters ilmek, ara ilmeğim şu şekilde. 1, 2, 3. Çektim ilmeği de ördüğüm ilmeklerin üstünden atlatıyorum. Bir ara ilmek, bir düz, iki düz, üç düz.
Tekrar ara ilmeğim ters ve kenar ilmeğim. Şimdi örgümüzün arka kısmında ilk ilmeğimi örmeden aldım. Hepsini burada düz örüyorum. Başka hiçbir işlem yok. Önden bir ilmek aldık. 3 tane ilmeği düz ördük. Üzerinden çıkardığımız ilmeği atlattık. Örgümüzün arka kısmı da baştan sona kadar hepsini düz örüyorsunuz. Evet. Bir tane kenar ilmeğimiz ve bu kadar. Ve modelimiz bu şekilde ortaya çıkıyor zaten. Bakın. Son işlemimizi sizinle yaptık. Çok güzel, şirin. Örgümüzün arka kısmı da belli. Baştan sona kadar düz. Ön kısmımızda bebek battaniyelerinde dediğim gibi harika durur. Yeleklerinde, kazaklarında, hırkalarında, atkılarda, berelerde şahane duracak olan bir model. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğenip yorum yapıp paylaşmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok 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 iyi bakın.